Sayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanım, Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcım, Sayın Meclis Başkanım, Sayın Başbakanım, Sayın Bakanlarım, Sayın Büyükelçim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Teşkilatlanma Başkanım, Sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, Uluslararası Demokratlar Birliği'nin değerli mensupları, kıymetli Hazirun ve sevgili yol ve dava arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada Uluslararası Demokratlar Birliği ikinci Kongresi vesilesiyle gerçekleştirdiğimiz görev değişimi sebebiyle karşınızda olmaktan, açılış konuşmasını yapıyor olmaktan büyük bir onur, büyük bir kıvanç duyuyorum. Uluslararası Demokratlar Birliği Kurucu Bölge Başkanı olarak bu çatı altında geçirdiğim her bir an benim için tarifsiz bir kıymet vesilesi olacaktır. Bu dönem yalnızca bir görev değil, aynı zamanda büyük bir davanın, büyük bir idealin ve güçlü bir dayanışmanın parçası olmanın mutluluğunu yaşadığım bir süreç oldu. Uluslararası Demokratlar Birliği bir sivil toplum kuruluşu olarak adaleti, eşitliği ve dayanışmayı savunan bir misyonun temsilcisidir. Birlikte yürüdüğümüz bu yolda kıymetli yol ve dava arkadaşlarımın samimiyeti, azmi her zaman en büyük destekçimiz oldu. Kadın kollarımızdan gençlik kollarımıza kadar teşkilatımızın her bir ferdine azmi, kararlılığı için yürekten teşekkür ediyorum. Emekleri için şükranlarımı sunuyorum. Bugün bu değerli emaneti ikinci kongremizde başkan olarak seçilen Sayın Fadıl Şanverdi kardeşime vermenin haklı gururunu, huzurunu, mutluluğunu yaşıyorum. Allah'ın izniyle Fadıl kardeşim bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirecek, bu bayrağı çok daha yukarılara taşıyacaktır. Buna olan inancım yüreğimin en içinden tamdır. Kıymetli Hazirun, bizlere bu süreçte her daim destek olan, liderliğiyle dünya mazlumlarının sesi olmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a en derin şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bizlere desteklerini esirgemeyen Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a, Dış İlişkiler Başkanımız Sayın Zafer Sırakaya'ya, U I D Genel Başkanımız Sayın Kenan Aslan'a, Teşkilatlanma Başkanımız Sayın Mehmet Sağan'a ve teşkilatımızın her bir ferdine, Avustralya'dan Japonya'ya, mazur görün, heyecanlıyım, gerçekten çok mutluyum.
Avustralya'dan Japonya'ya, Amerika'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kadar her bir bölge başkanıma da şükranlarımı sunuyorum. Özellikle altını çizmek istiyorum ki Uluslararası Demokratlar Birliği yalnızca bir sivil toplum kuruluşu değildir. Bir samimiyet ve ahde vefa hareketidir. Hangi görevde olursam olayım, Uluslararası Demokratlar Birliği benim kalbimin en nadide köşesinde bir nişan olarak her zaman olacaktır. Sözlerimi tamamlarken sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, birlik ve beraberliğimizin daim olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Kongremiz hayırlara vesile olsun. Allah bu kutlu yolda yar ve yardımcımız olsun. Saygılarımla.
Evet.